İkna etmek hayatımızın bir parçası değil mi? Çocuğumuzu, eşimizi, iş arkadaşlarımızı ikna etmeye çalışıyoruz. Bu konuda özellikle avukatlık mesleğinde çok iknanın yeri olduğunu biliyoruz. Bu konuda yapılmış bir çalışma var. Avukatlar gözlemleniyorlar ve çok başarılı olan avukatlardan bir tanesine başarısının nasıl mümkün olduğu soruluyor. O diyor ki avukatlıkta, başarıda işin püf noktası aslında benim varmış olduğum noktaya sizin kendi başınıza varmanızı sağlamak. Ben aslında üzerinde düşünülmüş sorularla size kendi cevaplarınızı bularak benim olduğum yere gelmenizi sağlıyorum. Çünkü insanlar ikna edilmeye çalışıldıklarını mutlaka fark ederler. O yüzden jüri üyelerinin kendilerinin oraya gelmesini sağlamak, fikirlerinin kendinden çıktığını düşünmelerini sağladığı için onlara daha mantıklı geliyor. Yani kıssadan hisse. Aslında insanları direkt bir şeyleri yapmalarını istemek yerine onların düşünmelerini sağlayacak sorularla yaklaşmak kritik öneme sahip. Hatta bir araştırmaya göre insanlara sadece bilgisayar alıp almayacaklarını sorduklarında bile insanların bilgisayar alma oranının %18 arttığı görülüyor. Yani sonuç itibariyle birinden bir şey mi isteyeceksiniz? Üzerinde düşünüp sorularınızı hazırlayın ve sorun.